Şivacım kapıyı kapat.
Yürek mi yedin oğlum sen?
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Castidel Cantu, yanımda Tuna ve Anıl var. Survivors oynuyoruz. Sıçacağız. Abi bu hassasiyet ne böyle? Ayarları da yok. Oha, mouse deli gibi dönüyor. Hadi böyle ilerleyelim.
Nasıl koşuyoruz? Heh.
Shift.
W shift.
Ada gel, Yu-Gi-Oh indirdim.
<laughs> Go.
Al bunu. <laughs> Ben korkuyorum.
Ve de bu arada A ve D ile kafanız dönüyor.
Ve boynumu kırabiliyor muyum?
Kablosunu çıkar işte, bilgisayara takılı.
Baykuş musun? Koşun lan koşun, sikerim, böyle durmak yok.
Beyler hadi sesi aç.
Ya şu bilgisayarı niye çıkarmadın?
Hadi.
Bilgisayardakini çıkar. Abi benim çok hassas ya. Ben oynayamam böyle.
Hadi oğlum koş.
Bende de öyle, bende de, herkes de öyle.
Koşun beyler. <laughs>
Beyler kesin burada tecavüze uğruyoruz, koşun yani.
Beyler.
Amanı yurdunu.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aa!
Önden ben gidiyorum.
Beyler buraya gel.
Kesin şu arada bir şey var.
Beyler bug var, gelin gelin, bug var bug.
Ya boş ver devam et, sikerim.
Beyler Ferhat'ın derdiği daha buldum.
Bug var, <laughs> gelin oğlum.
Bu mu?
Ya oğlum devam et. Kurt gelecek şimdi ya.
Nerede bu?
Oğlum ben oynayamam bunu.
Ben gidiyorum.
Solda kağıt var beyler.
Aa buldum.
Aha. Aldım.
Diyor ki kurt size saplayacak, ananızı belledi.
Aldı tamam.
<laughs>
Buradan buradan gelin. Allahu Ekber, bismillah.
Neredesiniz?
Oğlum yoruldum. Yoruldum dur.
Şu koşana gidiyorum ben.
Git koşamıyorum. Beni arkada bırakmayın. Abi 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 ne oluyor?
Amanız. Burada bir şeyler var, gelin lan.
Koşamıyorum ben.
Tamam koşmayın o zaman, yürüyün.
Ya izleme o zaman.
Abi bütün nefesimizi harcattın bize ya.
Hadi abi koşun arkanızda.
Koşmayın oğlum.
Abi kesin sağda. Arkamda yok bir şey.
Evet.
Kırmızı göz gördünüz mü? Aşağı bakın. Eşe diyen ne? <laughs>
<laughs> Evet.
Ve
Şansı yavaş git. Karardı orası.
Hadi abi hadi go. Koş koş bırak bunu.
Abi saklayın nefesinizi ya.
hayır oğlum.
Koşmayın ikide bir.
Anne oğlum, adam geldi mi yani sürünerek kaçmayacaksın yanından, koşacaksın.
Dur ben arkaya bakacağım. Bir dakika.
Hı?
Canlı videoda mı?
Hı hı.
Tamam kimse yok ya.
Aman yüzünü sikeyim, hiçbir şey yok.
Videodan
Oğlum <laughs> korktum koştum.
<laughs>
<laughs>
Arkada arkada koşun arkada.
Hani arkada koş. Koş arkada.
Ciddi misin?
Koş. Ciddiyiz oğlum.
Yok yok gitti tamam.
<laughs> Esrarlı gözler akşama bekler. <laughs> Gözünüz
Beyler müzik yükseldi yalnız, hissettiyseniz. Aa kağıt var lan.
Aa kağıt var gel.
Alma.
Almamız lazım amcık, nasıl bitecek oyun?
Aa.
Bitmeyecek ki, öleceğiz hepimiz.
Dur dur. Ya oğlum koşmayın ya.
Ya karakterler ölecek ya da biz korkudan öleceğiz amına <laughs> olacak o.
Vallahi ya. <laughs>
Bir dakika, ne yazıyor?
Neyle alıyoruz?
My Hunting. Ben aldım, tamam.
Neyle alıyoruz onu bir söyleseniz. Abi arkada.
Harbi mi lan?
Nerede lan?
O tarafta.
Ben niye göremiyorum?
O tarafta. O taraftaydı çünkü.
Oğlum kim koşuyor o tarafa doğru?
Gelin lan, gelin buraya gelin.
Yürüyen kim?
Bak koşuyorum, kısa deparlar atıyorum.
Ya. Ben full koşanım.
Ha tamam.
<laughs>
Anıl koşma koşma, bak sıçacağız. Yemin ediyorum bak, tam baktığım yerde bir şeyler kıpırdadı. Videoda da görürsünüz.
Ben gidiyorum.
Kurdun kucağına koşuyoruz.
Aa arkada, arkada, arkada. Burada, burada. Ağacın arkasında abi. Kaç, kaç.
Aynen aynen, kırmızı.
Arkada.
Amına yüzünü sikerim.
Geliyor.
<laughs>
<laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geliyor.
Sıkıştık beyler, duvar var, amına yüzünü sikeyim.
O Allahu Ekber. Kaç kaç, gel gel buradan.
Fenerleri kapatalım mı?
Yok oğlum, öyle daha kötü.
Sikerim abi, arkada ben niye kalıyorum? Aaaa, ki.
Kim ulan bu? Beyler dur bir ya. Lan gelmedi oğlum, nereye koşuyorsunuz?
Oğlum gelir bu.
Ha sağ klikle açılıyormuş ya, tamam. Dur ben bakayım şöyle.
Hadi.
Böyle aç kapa kurda selektör yapın amına koyayım.
Yok beyler, yok ya. Beyler kapayın kapayın. Kapasın herkes.
Kesin. Ya hayır abi, açarım ben ya.
<laughs> Kapa kapa, kırmızı gözleri görmek istiyorum. Şurada şurada şurada.
Aynen, amına yüzünü sikeyim.
Allah!
Beni takip edin kardeşlerim. Woo!
Ben gidiyorum.
Beyler bir kapayın bakayım ışıkta, bir daha göz kontrolü yapalım. Açın amına koyarım, boş ver, gözüne sokmayayım şimdi. Kapkaranlık ol.
Başlatma gözünden.
Nazar deriz geçeriz. Abi şu WASD'leri kafan şey A ve D ile kafanın dönmesi kötü olmuş ya.
Lan.
Bu oyunun beta'da kalmasının tek sebebi yapanların bile korkması amına koyayım.
Beyler kapayın.
<laughs>
Kapayın. Göreceğim o kırmızı gözleri.
Abi o mu?
Aynen bir kapayın. Tamam.
Bir dakika, ben ağacın arasında kaldım.
Tamam şimdi koşmaya başlayayım.
<laughs> Kaç lan, kaç kaç kaç.
Tamam yok.
Geliyor geliyor Tuna geliyor, merak etme.
Yok oğlum kimse.
Abi. Bana bir daha bu oyun oynatmayacaksınız.
Tamam oğlum. Bir daha. Oğlum zaten bir kurt çıksın hepimiz molaya amına koyayım.
<laughs> Ananı sikim.
Verin ölsün.
Aa!
Lan.
Aaaa! Arkada! Yemin billah! Kapayın ışıkları sikerim.
Ben oda doğru koşuyorum.
Kapayın ışıkları.
Korktum oğlum.
Tamam gitti gitti beyler gitti.
Arkada, arkada.
Bakıyorum ben, gitti. Kapa ışığı amına koyayım, selektör yapıyor hayvanın gözüne. Tavşan bu ışığı görünce kaçsın amına, daha çok gelir.
Oğlum.
Oğlum ben önümü göremiyorum.
Go go.
Sikerim koşun oğlum.
Açın açın.
Oğlum yürüyün ya, başlarım stresine. Anladı! Kaçın! Aaaa!
Kulaklarım patladı.
<laughs> Aaaa! Elim ayağım boşaldı.
Beyler beni yalnız bırakmayın. Evet
Söyle şunlara korku oyunu oynuyordum. Söyle söyle.
Korku oyunu oynuyor abla.
Amanı.
Yemin ederim ışık da kapalı.
Oh, beyler nefes alan var mı?
Ben.
Ağaçların arasında dolaşın beyler, kaçmamız zor olsun, götten yiyelim. Aaaa! Ananı sikeyim. Ananı. <laughs> Tuna'ya delale çıkıyor.
Öldüm.
Kim dolanıyor lan etrafında?
Ben öldüm.
Benim.
Eşhedü enne. Aaaa! Ya Allah! Aa! Kağıt var Anıl gel. Aa! Ah!
Ya koşamıyorum.
Arkanda! Ah!
Yok arkanda, gel gel.
Allah'ım.
Aa! Aa! Dibimde! Ah! Canım! Ah! Ana!
Nerede? Arkada. Arka. O Tuna nerede?
Öldü o!
Öldüm.
Kahramanlar asla ölmez!
Koş lan koş arkada.
Kahramanını sikem. Aa!
<laughs> Şurayı arkası dönük bırakalım bence.
Bir ayran yapın da elimiz ayağımız yerine geçsin.
Abi arkada geliyor.
Kapım olmuş o yüzden geliyor zaten.
Neredesin? Arkada sağda büyük ihtimal. Ah!
Ne oldu?
Cantu, Cantu.
Şşş.
Orada bir şey yürüyor yukarıda.
Aaaa! 2 2 2 2. Amanı yurdunu sikeyim. Aa!
<laughs> Daha yeni fark etti.
Amına çaktığımın kurduna bak ya.
Cantu ışığı aç, yerde yürüyor, göremeyeceğim.
Aa!
Beyler yere bakın. Tepeye kesinlikle bak.
Emir yapma, gözüm acıyor.
Şşt. Sehpalardaki gibi ağaca yaslanıp ışığı kapıyor.
Aa, abi hayır hayır hayır, bekle beni bekle.
Arkanda arkanda koş.
Abi arkamda.
Oraya gitsenize bir, ne oluyor?
<laughs> Gelsene adam sen gel.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor zaten Anıl. Uçağa koş.
Ben koşabiliyorum, go.
Uçakta kağıt vardı diye hatırlıyorum.
Aa, uçağa çıkalım. Buga sokalım.
Götümüzü sikecek ya.
Motora girin. Kalın orada geceyle. Ayrılmayın bak, ayrılınca geliyor.
Abi. Tamam Anıl yaklaş.
Ben bir ayrılınca yakalarım hemen.
Yapma Emir, gözüm acıyor.
He, Tuna'yı kaptı değil mi? Doğru.
11 kişi gireceğiz buna.
Tabii canım.
Aa!
Ne oldu lan? Aaaa! Aa! Yüz.
Kağıdı al ölün.
O Anıl öldü mü?
Ölmedim.
Cantu arkanda.
Buga soktum. Buga soktum gel. Ah, öldüm.
Harbi mi?
<laughs>
Aa! Aa! Arkamda! Ananı bacını! Woo!
Abi uçakta buga sokmuştum ya.
Biraz öyle bokuna karışacak var ya.
Beyler ben çıkıyorum. Başlarım stresine ulan.
<laughs> Hayır, bana ne, oynayacağım.
Hayır çıkma çıkma. Çıkmayacağız, gidecek bir kere.
Aa, amını sikerim ama. Adam uçağın orada. Nasıl kağıt alacağım ben?
Git al abi. Kapama ışığı. Ne oldu gözümü?
Arkanda! Hayır, dönme! Dönme burada, dönme.
Gitsene oğlum.
Kaç lan kaç!
Doğru mu kaçıyorum?
Hayır.
Evet.
Evet.
Orada şey olma, kağıt olacak.
Nerede görüyorsunuz mu kurdu?
Arkasında. Bari bir dönecek şimdi vah diye çıkacak.
Eyvah! Mouse bir tarafı, kulaklık bir tarafı. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Her gün namaza başlıyorum. Yarından tezi yok namaz.
Sağa dön. Sağa dön.
Beyler içeride kıstıracak beni götüme götüme.
Orada şey var, geçebiliyor. Al onu kaç, çabuk al kaç.
Nerede kağıt?
Sağında sıkıştı.
Neyle sık alıyoruz?
Ne yazıyor, dur dur.
Neyle alıyoruz?
İt
Sol. Fener aç.
Geldi, sıçtı.
Fener aç.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Koş. Sağa dön, sağa dön.
Aaaa! Aa!
Diğer taraftan geldi. Sıçtı. <laughs> Sıçtı, koşamıyor.
Yaklaşıyor.
Öldü, öldü, öldü.
Aa! YOLO style!
Arkanda.
Karga.
Ağacın arkasında koş koş.
Aa,
Karga bakladı.
Önünde.
Ne yapıyorsun oğlum?
kurda koştum vallahi abi, korkuyorum yeter amına.
<laughs>
Hadi bir daha.
Aa, hayatta. Exit başlıyorum lan.
Oğlum kalp krizi geçireceğim.
Evet arkadaşlar, izleyip beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın.
Exit diyeyim.
Kanalıma abone olun arkadaşlar, önerin. Bir daha bölümü olmayacak, o yüzden görüşmemek üzere. Bu korku bana yeter. Vallahi boynum ağrıdı. Yemin ediyorum kasılmaktan boynum ağrıdı. Kafamın yarısı çıkmamış zaten kamerada. İyi, iyi geceler ve oynamayın.
Abi.